Aşık oldum ben sana değil.
Anne, yaptığım kolyeyi takmışsın.
Sana baktığımda zaman kısa
Evet.
Ama sen onu çöpe attın.
sürerdi. Bütün yıldızlar hep senin için kayardı.
Sen yanlış görmüşsün. Ben kızımın bana verdiği hediyeyi çöpe atar mıyım hiç?
Seni bulmam için fısıldaman yeterdi. Nerede olursan ol ben sesini duyardım.
Ama şimdi sana sarılmak istemiyorum. Sen beni sevmiyorsun çünkü.
Uyardım seni çok uyardım of.
Seviyorum anne, çok seviyorum.
Uyardım seni çok uyardım of.
Eğer beni sevseydin annene verdiğin sözleri tutardın.
Yalan mı? Her şey mi yalanmış of.
Sen beni hiç dinlemiyorsun ki Kader. Hep Zeynep'i dinliyorsun. O yüzden ben şimdi bunu çıkaracağım.
Dermadı olandım of. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim.
Çekmeceme koyacağım. Sen kendini affettirince tekrar takarım.
Denemedim. Yalan.